ABBTV ekranlarına, Vizör'e hoş geldiniz. Haiti'de 2010 yılında dünyanın en büyük depremlerinden biri gerçekleşti. Siz de orada dünya gündemine oturan bir fotoğraf çektiniz. Fotoğrafın hikayesine geçmeden önce bize oraya ilk gidişinizi ve Haiti'deki gözlemlerinizi anlatabilir misiniz?
Evet, o fotoğrafın hikayesinden önce doğru söylediniz. Dünyanın gördüğü en büyük depremlerden biri. Depremin hemen birinci gününün sonuna doğru ulaşmıştım Haiti'ye. Çok kaos vardı. Ben oraya ulaşan ilk Türk gazeteciydim. Ben Anadolu Ajansı New York ofisindeydim. Hızlıca oraya gittim. Deprem çok büyük bir deprem. Yani tarihin gördüğü en büyük depremlerden biriydi. Yaklaşık depremde 200 bine yakın kişi öldü. Günlerce gündemde kaldı.
Biraz da fotoğrafın üzerine konuşalım istiyorum. Haiti Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nın önünde ikonik bir fotoğrafa imza attınız. Bu fotoğrafın hikayesini sizden dinleyebilir miyiz?
Fotoğraftaki alan Haiti'nin Cumhurbaşkanlığı Sarayı. Port-au-Prince başkent, etrafta dolaşırken büyük binayı gördüm. Oraya yaklaştığımda birdenbire Amerikan helikopterlere indi ve askerler orada bir güvenlik aldılar. Herkes de oraya girmeye çalışıyordu. Aslında bir nevi belki yağma da olabilir ya da başka bir şey olabilir. Dolayısıyla Amerikan askerleri hızlıca saraya indiler. O yüzden önemli bir an olduğunu düşündüm ve deklanşöre bastım.
Son olarak sizce bu fotoğrafı bu kadar öne çıkaran, hafızalara kazıyan şey ne oldu?
Port-au-Prince dediğiniz yer sonuçta tek katlı evlerin olduğu küçük bir alan. İnsanlar zaten zor şartlar altında yaşıyor ve çok dev bir bina görüyorsunuz. Belli ki orası büyük bir saray. Sarayın etrafı tel örgülerle çevrilmişti, yüksek. Ben oraya giderken o helikopter inmeye başladı. Bizim çektiğimiz yerde de birden askerler inince çok dramatik bir fotoğraf ortaya çıktı. Dolayısıyla hani onu hissedebiliyorsunuz o fotoğrafın çarpıcı olacağını ve o an deklanşöre bastım. O fotoğraf ertesi gün gazetelerde boy boy yer aldı. Etkileyici olmuştu yani.